Bura mı?
Of, kafamı uçurdular. Oyun safından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun Knife Ability oynuyoruz. Ercan, Faruk ve Berat'la birlikteyim ve hızlı bir şekilde oyunumuza başlayalım. Haydi başlıyoruz abi.
Böyle böyle farklı farklı şeyler var.
O ne? Ne oldu bana?
Bence çok güzel bir oyun.
Yani çok hızlı, sürekli aksiyon.
Oo. Abi,
Her şey var abi. Ha.
abi sana bir şey diyeyim mi?
Hmm.
Ee, shop'a girdiğinde bakar mısın bir?
Double kill.
Evet, bakayım.
Free. Bıçaklar free bazıları.
Hadi be.
Eh.
Böylece alıp özellik kullanabilirsin.
Hadi ya.
Wow.
Ben
Başlangıçtakiler free.
Shop'a gir abi. Bak abi, bayağı bir şey. O ilim, bu oyun Illuminati'ye galiba ait ha bu arada.
Evet, shop şeyde var. Illuminati'lik var. Aa, değiş değiş silahlar var, kılıçlar var.
Yok ya şakası hani ona
Aa, bazıları kapalı.
Ha, kapalı ama free, aa, free olan da çok var.
bakarsan her oyun Illuminati tarzı.
Be, o şu
Ben free'lerin
Aa,
radyosunu alayım.
hepsini aldım işte.
öldürmüş.
Silah acı silahlarda da mı var? Silahlar da free.
Hadi ya.
Ha, silahlarda da mı var?
Aynen abi. Silahlarda da var Faruk. Abi şunu aldım.
Gerek var mı silah?
Tamam abi güzel oldu. Tabii ki de var.
Var tabii ki oğlum.
Hadi ya.
Asıl silah en önemli etmen.
Beyler her şey bedava.
Silahla ateş ediyorsun.
Radyolar, radyolar.
Oo.
Hadi, hadi gidelim. Of abi çok pis vurdu. Of of of.
Oo.
Andre World'i
Of kimdi o?
Felaket kafaya çakıyor yalnız. Kafa kopuyor abi.
Abi ta çok pis çarptı ha.
Aha.
Ben şu anda bunları alıyorum ya.
Aa, ne oldu lan? Oğlum paramparça oldum.
Da uf abi o ne lan?
Harbiden paramparça oldum.
Tamamdır.
Aa, abi çok güzel silah efektleri ha.
Ee, sadece sondakiler paralı.
Aha. Aa, adamlar.
Faruk silah efektleri çok güzel abi.
O zaman shop.
Adamlar prof olmuş resmen ya.
Yok lan kolay oyun oğlum. Oha.
Aha.
Abi o alevin sesi alevi falan çok felaket ha.
Var mı aşağıda biri? Aa, bu. Dur bakayım nereye gidiyor?
Hadi. Aa vuruldum.
Yalnız farklı sanki gizli, gizli bölmeler gibi diyeceğim ama başka yok. Kestirme değilmiş burası. Çık geri, çık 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 çık. Dünya kadar yer girdik boş yere aşağıya kadar.
Of, herif headshot yaptı.
Sürpriz.
Boynuzlu.
Ya yere para atıyordum. Yok abi ben siyahım siyah.
Ha.
Çok kötü.
İşte bu. Kellesini uçurdum.
Evet şah.
Ruhunu aldım senin. Ruhunu aldım, artık benimsin.
Woo! O ne lan? Ya niye arkamdan geliyorsun benim, sürekli bana arkamdan geliyor ya.
Olamaz. Şimdi abi bu vakitten sonra öyle bir pro oynayacağım ki.
Ha. Benim kırk dokuz kilim var.
Ah ulan Faruk.
Sen bu oyunu önceden oynadın mı?
Bir, bir kere oynadım.
Abi bendim yine beni öldürdün.
Bulursun zaten. Oraya geldiğin zaman söyle, tamam mı? Üç tane yerde şu yerdeki çiçeklerden var.
Aa buldum.
Orada bir kapalı var.
Yerde çiçek var. Sonra bir dolap var.
İkinizi birden öldürdüm. <laughs> Oo. Yerde yok, merdiven falan var. Yerde dolap var mı bilmiyorum ama orada bir gri bir plaka var.
Hu şu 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 şu. Kesemedim.
Aa öldüm. Abi beni bulman lazım ve gitmemiz lazım oraya.
Dur geliyorum.
Aha.
Ana çatal fırlatabiliyorsun.
<laughs> Çatal mı var oğlum oyunda?
Oo.
Hadi bıçak olduğunu biliyordum ama.
Evet.
Hadi lan.
Ya Faruk neredesin? Yaşıyor musun?
Oo.
Evet evet yaşıyorum. Abi seni gördüm, aşağı in.
Ah be.
Tamam gel. Nerede oğlum ya aşağı in. E yoksun.
Sen merdivende değil miydin?
O değilim o o zaman.
Aa, başkasısın o zaman.
Anında keserim.
Dur bakayım. Neredesin sen?
Hadi be, vuruldum.
Anında da kestim.
yirmi altı kilo oldu abi.
Yapma be, altınlarımı döktü.
Alan Faruk.
Evet, şat.
Faruk neredesin hala? Ben seni hala anlamadım. Allah burada.
yirmi sekiz kill.
Şöyle hemen al atla. Bu da öldü.
Hop.
Vuruldum.
Var mı başka biri?
Headshot, bu bıçağı kafasına.
Abi seni bir bulayım var ya.
Aha ulan.
Oo Faruk buradayım buradayım.
Abi buldum.
Gel. Ölme. Arkada.
Oh, vuruldum. Aa.
Öl. Gel gel.
Abi oradayım, geldim.
Neredesin?
Al sana headshot.
Kim oğlum onlar? Orada üç dört tane adam var.
Evet. Kaçmam lazım.
Arkan...
Aa, vuruldum abi, sen vurdun.
Hayır, arkadakini vurdum.
Beni vurdun.
Hii.
Al sana.
Aa Faruk oradasın.
Hadi.
Öldüm abi. <laughs> Bulamayacağız galiba.
<laughs> Bura mı abi?
Ha bak ben doğdum şu an orada. Of, kafamı uçurdular.
Bura mı?
Abi Ercan şu an oradasın Ercan.
Aha.
Aa.
Ercan oradasın bak şu an. Oradasın Ercan. O mekanda şey var.
Hadi lan.
Metal bir plaka var abi, oraya girebiliyorsun. Oradan mermi geçmiyor.
Arkandayım abi, geliyorum.
Arkanda mısın? O zaman direkt karşıdaki kapıyı görürsün.
Evet. Gördüm abi. Tamam, öldürdüm.
Direkt karşıda bak kapı, görüyor musun?
Şu solda.
Aynen. Aha beni aldılar. Faruk direkt karşıda bak, direkt karşıda. Ben, sen de öldün Faruk. <laughs>
Ağlamaz.
Ah.
Ama bayağı bir öldürdüm orada. Hayatta kalmaya çalıştım da adam bin beş yüz doksan kill nasıl yapmış?
Abi double kill'deyim şu an. Abi adam çıkmamış oyun çünkü zevkli. Anladın? Sürekli öldürmek, sürekli aksiyon yani.
Aynen, bayağı zevkli.
Ve güzel yani. Ercan'dan ses çıkmıyor. Biliyor musunuz?
Oğlum beraber oynuyorsunuz siz.
Böyle oyunların olması çok güzel oluyor.
Evet evet. Ya Assassin aslında bu tarz güzel ama Assassin'de şey. Mesela hani hep silah hep silah silah okey. Ama bu farklı bir şey.
Ulan.
Of.
Ne oldu abi?
Arkacı. <laughs>
Orada pusuyordum ben.
Oğlum orada üç kişi öldürdüm yalnız ha.
Çat. Demek burada beklersin ha.
Multi kill.
Headshot. Bir de şeyi güzel yapmışlar ha.
Pat. Gitti.
Faruk headshot headshot. Abi topuklarından vurdu.
Gitti. Pat. Ay, gel bıçakla. Aha öldü gitti. Yapma be. Lan bıçağı çektirmeyin bana lan, bıçağı çektirmeyin. Aha, aha adam resmen asite buladı beni.
<laughs> Al.
Ben çok beğendim oyunu ya.
Oyun güzel ya.
Bir de noob diyor.
Yani zevk oyunu. Eğlence oyunu.
Çuu.
Harbiden bak.
Aha. Hadi lan oradan sensin noob.
<laughs>
Vuruldu.
Aa, İçimden çıkarttım mermiyi. Ölmedim.
O es gitti.
Vuruldu. Vuruldu.
Ah! Lan adam bıçakla iyi kesiyor ha bizi.
Ben de bıçakla kesiyorum ara sıra. Çok iyi oluyor bıçakla.
Aynen, uzaktan fırlatmak da böyle zevkli oluyor.
Aha. Abi adam kendini de öldürdü, başkasını da öldürdü.
Ah!
Arkayı kollamak gerekiyor burada.
Aa, öldükten sonra beni vurdu.
Yandım.
Ahmet B B öldürdü galiba.
Arka kötü. Arkayı kollayacaksın.
Evet ya. Double kill. Triple kill.
Uuu.
Double kill. Hadi en çok hangimiz neye çıkacak? Kabul mü?
Ah be, yapma
Multi kill. Tamam.
Multi kill mi?
ya.
Oğlum baştan başlayalım.
Oh!
Ay.
Abi multi kill son. Multi kill son.
Harbiden lan.
Çat.
Galiba.
Hadi multi kill gören kazanır.
Lan beni niye vuruyorsunuz? Gidin başkasını vurun ya.
Ben ben aldım multi kill.
Ben alamadım.
Triple.
Dur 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 dur. Aha.
Ah vuruldum.
Aha aha aha. Of, triple kill.
Bu oyunda başka bir şey yok mu ya?
Al sana.
Multi headshot.
Oh, kafada gitti.
Abi. Ee, bıçaklarda abi.
Ay yürü be. Heh, söyle.
Bıçaklarda bir, bir kısım Game Pass istiyor.
Aha gitti.
Sonra devam ediyorsun, yine ücretsizler çıkıyor.
Ha, onu biliyorum ya. Ben şu an başka bir şeye geleceğim. Dur.
Aha.
Bu değil de. Şu karartma şeyi var.
Ama çok fazla var.
Bunu aldım hacı. Var var, daha çok var. Ben de değiştirdim bu sefer kılıcı. Dur bakayım. Ha, yine aynı çıkıyorsun.
Şu pişirdi pişirdi adam pişirdi.
Yalnız shop'a girdikten sonra oyunda aktif olduğunuzu biliyor musunuz?
Ne alabilirim? Ölüyor musun abi?
Aha.
O ölüyorsun, evet.
Hmm.
Headshot. Kafadan kurban gitti.
Hadi.
Elektrik.
Hadi.
Elektrik kullan.
Seni sadece öldüreceğim.
Uhu.
Tişörtüm var çünkü üstünde.
Hu.
Hyper Beam.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Birisi benim tişörtümü kullanıyor. Sakın tişörtünü ateş etmeyin ha. Tamam mı?
Gel buraya gel.
Kafadan direkt.
Okey.
Onu da kestim.
Aa, ne oldu? Öldün mü? Kulaklıklı galiba benim tişörtü kullanıyor. <laughs>
Aynen onu biliyorum. Hep öldürüyorum.
Hop.
Onu loot deyip duruyor ama ölüyor.
Aa gittim.
Abi takım olabiliriz.
Kulaklıklıyı öldürdün. Sana dedim ki tişörtü ateş etme Faruk.
Aha.
Dinlemiyor beni ya.
İşte diyorum ya.
Hii, abi dolar oldum. Her tarafım dolar oldu.
Aa.
Ah!
Dolarlar döküldü hacı.
Aa.
seksen kilo ulaşmaya çalışacağım abi. En kısa.
Benim kaç kilim oldu bu arada?
Hii.
Gel lan.
Havada dondum kaldım. Freeze atıyor adam ya.
Yalnız A F K'ler de var. Onları da öldürebiliriz.
A F K. Sana dedi ki bıçakla öldüreceğim seni.
Hadi.
Oo. Oo. Oo.
Oğlum bunlar kaç
Arkalandım.
Ah gittim.
tane var? Oğlum benim tişörtümü giyen birden fazla kişi var.
Ercan abi efsane kafanı yedin ha.
Diyorum oğlum bunlar nasıl türüyor bu kadar? Her yerdeler. Ercan.
Gel buraya.
Oğlum ya.
Aha.
Aa, kafadan gitti. Ercan kafa yok Ercan.
Of.
<laughs> Kafa gitti.
Kafa gitti. Kelle bıraktık. Kelle yerde kaldı.
Abi adamlık mı bu?
Aa!
<laughs> Asıl bu adamlık Ercan da beni vurdu arkadan.
<laughs> Arkasından geliyordum.
<laughs>
Ah!
Öldüm.
Berke kafadan gitti, fark ettin mi?
Hadi seksen bir.
Ben doksan sekiz yüzde bırakıyorum ben.
Aha bir daha gitti. Oo.
doksan dokuz. Adam bin beş yüz doksan dokuz.
Bekle abi bekle, ben seksene ulaşayım.
O ne lan?
yüz.
Adam bildiğin uçtu.
Hop.
Şa lan.
Geberdim.
Al sana.
I'm dead baby.
Ah! Bir
Hemen ben hemen bari
Eee.
dakika dur. Ben seksene ulaşacağım.
şey değiştireyim.
Ben, ben seksene ulaşacağım.
Egypt.
Al sana.
Silah değiştireyim. Onu da bundan alayım abi. Dur bakalım ne olacak. Evet, beni birisi öldürmüş. Hayatta değilken öldürmüş hem de.
Multi kill.
O ne lan?
Yes. yetmiş sekiz oldu.
Hadi.
yetmiş sekiz.
Hih.
iki kaldı.
Abi durun bir şu bıçağı kullanayım ya. Harbiden şu bıçağı kullanayım ya. Ben yüzü tamamlarım. Sen kaçsın Ercan? Bakıyorum sana da elli beş.
Woo.
Aa.
Ah.
Ercan abi ben seni ölü sanıyordum. Öyle bakıyorum.
Ah! <laughs> Yukarıda öldüm. Fışt fışt.
Hii.
Uf.
Uf, her tarafında Illuminati çıkıyor Ercan.
Ah.
Güzel double kill.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz. Gerçekten çok sıkı, çok heyecanlı ve çok eğlenceli bir bölüm oldu. Bir bölüm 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 oldu. Evet, o yüzden bunun uğruna arkadaşlar şöyle bin like gelirse çok yakın bir zamanda bunun ikinci videosunu çekeriz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.